1923 yılının yazında İsviçre'nin sakin bir şehrinde bir masa kuruldu. Ve o masada sadece haritalar değil, milletlerin kaderleri yeniden çizildi. Resmi kayıtlara göre her şey ortadaydı. Türkiye bağımsızlığını almış, yeni bir devlet olarak tarih sahnesine çıkmıştı. Ama o günden bu yana bazıları hep başka bir şeyden söz etti. Lozan'da aslında başka maddeler de vardı. Yeraltı zenginlikleri 100 yıl boyunca çıkarılamasın diye şartlar kondu. Lozan bir barış anlaşması değil, bir mühürdü. Ve o mühür 2023'te kalkacak. Peki bu sözlerin kaynağı neydi? Bir efsane mi? Bir örtbas mı? Yoksa gerçekten karanlıkta bırakılmış belgeler mi? Türkiye'nin tapusu sayılan bir anlaşma hakkında bugüne kadar neden bu kadar çok şey bilinmiyor? Çünkü bu video sadece söylentileri tekrar etmeyecek. Çünkü ilk kez iddialarla belgeleri yüzleştireceğiz. Çünkü bu hikayede gerçeklerin üzeri toprakla değil, tozlu raflardaki sessizlikle örtülmüş durumda. Ve belki de en önemlisi, bu sorular sadece geçmişi değil, bugün kim olduğumuzu da anlatıyor. Hadi başlayalım. Çünkü bazen bir ülkeyi anlamak, o ülkenin unutturulmak istenen sayfalarını okumakla başlar. Hazırsanız, videoyu beğenip kanala abone olduysanız başlıyoruz. Takvimler 24 Temmuz 1923'ü gösterdiğinde dünya tarihi sahnesine yeni bir imza atıldı. Bu imza sadece bir antlaşmayı değil, aynı zamanda yıkılmış bir imparatorluğun küllerinden doğan bir milletin varoluşunu tescilliyordu. Adı Lozan Antlaşması. Lozan birçoklarına göre bir barış antlaşmasıydı. Ancak daha yakından baktığınızda bu barışın içinde sancılar, tehditler ve satır aralarına gizlenmiş diplomatik savaşlar vardı. Osmanlı'nın son nefesini verdiği Sevr Antlaşması'nın dayattığı utanç haritası Türk milletine boyun eğmeyi kabul ettirememişti. Ve işte bu yüzden Lozan bir masayla değil, Sakarya'da, Dumlupınar'da, cephelerde kazanılan bir hak olarak kurulmuştu. Peki ama Lozan sadece toprak sınırlarını mı çizdi? Hayır.
Lozan, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni karakterini, bağımsızlık anlayışını ve uluslararası hukukta nasıl bir yere oturacağını da belirledi. O masa sadece Türkiye ile değil, İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan ve diğer büyük güçlerle doluydu. Ve o masada herkesin elinde başka bir harita vardı. Kimi borç peşindeydi, kimi petrolün, kimi ise Orta Doğu'nun geleceğinin. Türkiye, bir milleti yeniden tanımlayan tek satırlık cümlelerle karşı karşıyaydı. Bu bir antlaşmadan öte, bir sınavdı. Çünkü Lozan'ı yalnızca tarihte bir antlaşma olarak görmek, onu anlamamak demektir. Bu bölümde sadece tarih kitaplarındaki tanımı değil, perde arkasında dönen diplomasi oyunlarını, zamanın ruhunu ve imzaların gölgesinde kalan detayları göreceksin. İmzalanan her madde gerçekten eşit miydi? Lozan masası gerçekten adil miydi? Bu sorular geçmişi değil, bugünü de etkiliyor olabilir. Lozan bir kağıt parçası değil, bir milletin geleceğe attığı mühürdür. Ama bu mührün içeriğini gerçekten anladığımızı söyleyebilir miyiz? Belki de asıl mesele şudur. Lozan bize ne kazandırdı ve en önemlisi, görünmeyen neyi götürdü? Herkesin dilinde bir cümle. Lozan'ın gizli maddeleri var. 100 yıl sonra açıklanacak. Peki bu cümle nereden çıktı? Gerçek mi? Yoksa kulaktan kulağa yayılan bir modern efsane mi? İlk bakışta kulağa heyecan verici geliyor. Kapalı kapılar ardında anlaşılmış, milletin gözünden saklanmış maddeler. Hatta iddialar o kadar ileri gidiyor ki, Türkiye'nin yeraltı kaynaklarını kullanmasının bile yasaklandığı söyleniyor. Ama bir durup düşünelim. Bu iddiaların ilk çıktığı tarih nedir? Kim tarafından dile getirilmiştir? Ve daha da önemlisi, bu iddialar neden özellikle son yıllarda yeniden dolaşıma sokuldu? 1980'li yıllarda bazı gazetelerde ve konferanslarda Lozan Antlaşması'nın gizli ek protokoller içerdiği yönünde söylemler dolaşmaya başladı. Ancak dikkat çekici olan şu, bu söylemler hiçbir zaman belgelerle desteklenmedi. Bu iddialar genellikle duyumlara ya da bazı kaynaklara göre ifadeleriyle sunuldu. Asıl çıkış noktası, antlaşmanın İngilizce ve Fransızca versiyonlarına hakim olmayan bazı köşe yazarlarının çeviri hataları veya yorumlamalara dayalı çıkarımlarıydı. Örneğin bazıları antlaşmanın 100 yıl süreceği ifadesini ortaya attı. Ancak bu iddiayı destekleyen tek bir madde bile Lozan metinlerinde yer almıyor. Gerçekte Lozan süresiz bir antlaşmadır ve uluslararası hukukta antlaşmalar açıkça bir süre belirtilmediği sürece kalıcıdır. Çünkü bu tür iddialar zihinlerdeki belirsizlikleri besler. İnsan doğası görünmeyeni bilmeye karşı büyük bir merak taşır ve ne zaman bir ekonomik kriz, toplumsal çalkantı ya da siyasi tartışma gündeme gelse, bu tür gizemli dosyalar yeniden raftan indirilir.
Lozan yüzünden maden çıkartamıyoruz. Enerjimizi kullanmamıza izin verilmiyor. İsviçre'de saklanan belgeler 2023'te açıklanacak. Gerçeklerle ne kadar örtüşüyorlar? Hiç. Ama bu iddiaların doğru olmaması, onların etkili olmasına engel değil. Çünkü kafandaki o soru yıllardır cevapsız. Bu gizli madde meselesi neden bu kadar çok konuşuluyor? Bu bölümde sadece iddiaları değil, bu iddiaların psikolojik, sosyolojik ve medyatik arka planını da göreceksin. Gerçeği ararken kimin neyi neden söylediğini anlamak zorundayız. İzledikçe fark edeceksin. Gerçek bazen efsaneden daha sarsıcı olabilir. Bugün birçok kişi madenlerin işletilememesinden su politikalarına kadar pek çok sorunu Lozan'ın gizli hükümlerine bağlarken. Aslında kaçırdığımız şey şu olabilir. Gerçekle yüzleşmek mi zor? Yoksa efsanelere inanmak mı daha kolay? Cevabı belki de kendimizde aramalıyız. Ama önce, bir sonraki bölümde bu efsanelerin neden hala popüler olduğunu ve nasıl bir kültürel mirasa dönüştüğünü konuşacağız. Hayatımız boyunca bazı cümleleri tekrar tekrar duyduk. Lozan gizlidir. Arşivler kapalıdır. Antlaşmanın aslı bize verilmedi. Peki gerçek bu mu? Şimdi işin en ciddi kısmına geldik. Kağıtların, imzaların, mürekkep lekelerinin dünyasına, gerçek arşivlere. Lozan Antlaşması'nın resmi nüshaları birden fazla ülkede bulunmaktadır. Bu antlaşma Fransızca yazılmıştır ve 1923'te imzalanan versiyonları bugün dileyen herkesin erişimine açık. Hatta Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi arşiv sitesinde sayfa sayfa görüntülenebilir. Üstelik sadece ana metin değil, ek protokoller, sınır düzenlemeleri ve diğer belgeler de mevcut. O halde sormak gerekmez mi? Eğer bu belgeler kamuya açıkken neden hala saklanıyor deniyor? Gerçek belgelerle konuşmak tarihi saygı gerektirir. Antlaşma metni 143 maddeden oluşur ve satır satır okunabilir. Ama gizli maddeler iddialarının tek bir satırla bile desteklenememesi, teorilerin buhar olup uçmasına neden olur. Türkiye'de özellikle son 20 yılda yapılan tarih araştırmaları, Lozan süreciyle ilgili yüzlerce telgraf, resmi yazışma ve görüşme tutanaklarını ortaya koydu. Ve şimdi sana kritik bir bilgi veriyorum. Hiçbir arşivde 100 yıl sonra geçerli olacak gibi bir gizli protokol bulunmuyor. Dahası var. İngiliz parlamento kayıtlarında, Fransız dışişleri notlarında, hatta Amerikalı gözlemcilerin raporlarında dahi bu türden hiçbir ibareye rastlanmıyor.
Çünkü gerçek çoğu zaman gösterişli değildir. Belge sıkıcıdır. Gerçekler çarpıcı başlıklar atmaz. Ama tarihin sessiz dili olan belgeler bizi dedikodudan gerçeğe taşıyan en güvenilir yoldur. Düşünsene. Onlarca ülkenin temsilcileri aylarca süren pazarlıklar sonucunda imzaladığı bir antlaşmayı nasıl olur da gizli tutabilir? Diplomasi tarihinde böyle bir örnek var mı? Hayır. Neden sınırımızın ötesinde petrol çıkarılırken bizde yok? Neden teknoloji anlamında çok gerideyiz? Neden üretim konusunda yeterince ilerleyemiyoruz? Gibi sorular sorduğunuzun farkındayım. Bu sorulara yüzeysel cevap verecek olursak, dünyanın enerji haritasına baktığımızda, petrol kuyularının Türkiye sınırlarının hemen ötesinde altın gibi parıldadığını görürüz. Irak, Suriye, Azerbaycan gibi komşu ülkelerde petrol zenginlikleri milyonlarca varil halinde çıkarılıyor. Peki bizim topraklarımızda neden bu nimetler parmakla sayılacak kadar az? Bu sadece jeolojik bir kader değil. Tarih boyunca süregelen siyasi dengeler, dış müdahaleler, stratejik tercihler ve sınırlı altyapı yatırımlarıyla örülmüş karmaşık bir ağ var karşımızda. Türkiye, potansiyel enerji kaynaklarını derinlemesine aramaya ne zaman başladı? Yeterince cesaret gösterildi mi? Enerji politikaları sadece kaynak arama değil, aynı zamanda uluslararası güç dengeleri ve çıkar mücadeleleriyle de şekillendi. Bu sorunun cevabını ararken aslında Türkiye'nin kendi sınırlarında oynanan büyük oyunları, politik mücadeleleri ve ekonomik öncelikleri anlamak zorundayız. İzlemeniz gereken yer tam burası. Çünkü bu sadece neden yok sorusu değil. Aynı zamanda gelecekte enerji bağımsızlığı ve gücü için atılması gereken adımların da hikayesi. Dünyanın en büyük teknoloji devleri Amerika'da, Avrupa'da ve Asya'da kurulurken biz nasıl oluyor da hep geride kalıyoruz? İcat edilen cihazlar, geliştirilen yazılımlar, uzaya gönderilen araçlar. Türkiye bu yarışta neden hep seyirci konumunda? Sorunun kökeninde sadece kaynak sıkıntısı değil, eğitim sistemimizin yenilikçilikten uzak yapısı, Ar-Ge yatırımlarının yetersizliği ve uzun vadeli strateji eksikliği yatıyor. Teknoloji üretmek sadece bilim insanı sayısıyla değil, devletin ve özel sektörün işbirliğiyle mümkün oluyor. İnovasyonun önündeki bürokratik engeller, teşviklerin yetersizliği ve teknolojik altyapıdaki boşluklar Türkiye'nin rekabet gücünü zayıflatıyor. Burada durup düşünmeliyiz. Biz teknoloji üretmek yerine neden ithalat yapıyoruz? Neden kendi özgün projelerimizi hayata geçiremiyoruz? Bu sorular sadece teknoloji açığını değil, aynı zamanda ekonomik bağımsızlığımızı nasıl etkileyeceğimizi de anlamamızı sağlayacak. İzlemek zorundasınız. Çünkü gerçekler sizi şaşırtacak.
Türkiye üretimde bir dönüm noktasında. Dünya ticaretinin hızla değiştiği bir çağda neden hala yeterince katma değerli ürün üretemiyoruz? Fabrikalar çalışıyor ama rekabet gücümüz neden artmıyor? Bunun cevabı karmaşık ama net. Sermaye eksikliği, altyapı yetersizliği, vasıflı iş gücünün azlığı ve uzun vadeli planlamaların olmaması üretimi sekteye uğratıyor. Ayrıca küçük ve orta ölçekli işletmelerin, KOBİ, markalaşma ve küresel pazara açılma konusunda yaşadığı zorluklar, yerli üretimin önünde ciddi engeller oluşturuyor. Türkiye'nin üretim serüveni sadece fabrikalarda çalışan işçilerin sayısıyla değil, bir vizyon meselesi. Bu konuyla ilgili daha ayrıntılı belgesel isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Türkiye aslında zengin, çok zengin. Dağlarında altın var, topraklarında bor, derinlerinde petrol yatıyor. Ama bir sorun var. Biz çıkaramıyoruz. Çünkü Lozan Antlaşması yüzünden yasaklandı. En azından yıllardır kulağımıza fısıldanan cümle bu. Peki ya sana bu hikayenin sadece bir kurgudan ibaret olduğunu söylesek? Ya petrolün gerçekten nerede olduğunu, borun neden önemli olduğunu ve bu yasak iddialarının arkasında yatan gerçeği birlikte çözsek? Lozan Antlaşması'nın hiçbir maddesinde Türkiye'nin madenleriyle ilgili bir yasak yoktur. Ne bor minerali, ne petrol, ne kömür, ne de altınla ilgili bir işletme yasağı bulunmamaktadır. Antlaşmada sadece ekonomik kapitülasyonların kaldırılmasına dair hükümler yer alır. Yani yabancı şirketlerin vergi muafiyetlerinin sonlandırılması gibi düzenlemeler. O halde neden bu kadar kişi madenlerimizi çıkarmamıza izin verilmiyor diyor? Türkiye'de petrol vardır. Özellikle Güneydoğu Anadolu'da Batman, Siirt, Adıyaman ve Hakkari çevresinde uzun yıllardır petrol çıkarılmaktadır. Ancak bu rezervler sınırlıdır. Ekonomik anlamda büyük petrol ihracatçısı olabilecek seviyede değildir. Bor madeni ise apayrı bir konu. Dünyadaki bor rezervlerinin %73'ü Türkiye'dedir. Ve Türkiye, bor üretiminde ve ihracatında dünyada birinci sıradadır. İnsanlar karmaşık ekonomik verilerdense bir yasaklı zenginlik masalına inanmayı tercih ediyor. Bizi susturdular. Bu cümle, yoksulluğun nedenini dış güçlere yüklemek için ideal bir bahaneye dönüşüyor. Ama gerçekte durum çok daha farklı. Türkiye'nin maden politikaları, yasal mevzuatlar, teknolojik altyapı eksiklikleri ve yatırım planları gibi somut nedenlerle şekilleniyor. Komplo teorilerinden değil, jeoloji haritalarından ve enerji raporlarından konuşacağız. Sadece izlemeye değil, düşünmeye davetlisin. Zenginliğimiz elimizden mi alındı, yoksa biz onu yönetmeyi mi öğrenemedik? Bazen en tehlikeli zincir bileklerimizde değil, zihinlerimizdedir.
Gerçekler gözümüzün önündedir ama inanmak istediğimiz şeyler daha güçlüdür. Madenlerimizi kimse saklamadı. Onlar hep oradaydı. Ama biz onların üstünü örten hikayelere daha çok inandık. Şimdi karar zamanı. Gerçekleri görmek mi istersin, yoksa hayalleri dinlemeye devam mı edersin? Gizli maddeler var. Madenlerimizi sakladılar, petrolümüzü çaldılar. Yıllardır sokaklarda, kahvelerde, sosyal medyada bu cümleler yankılanıyor. Peki bu iddialar gerçekten komplo teorisi mi? Yoksa halkın yıllardır içinden çıkamadığı haklı bir şüphe mi? İnsan doğası gereği bilinmeyenden korkar, kontrol edemediği şeylere şüpheyle yaklaşır. Tarih boyunca devletler ve güçlü gruplar gizliliklerini korumuş, bazı gerçekler halka ulaşmamıştır. Bu da meşru bir merak ve şüpheyi doğurur. Ama bazen haklılıkla beraber abartılar, çarpıtılmış bilgiler de dolaşıma girer. İşte tam burada devreye komplo teorisi kavramı girer. Doğruyla yanlışın karıştığı, sorgulamanın yüceltilip aşırıya kaçtığı bir alan. Komplo teorileri çoğu zaman karmaşık olayları basit, açıklanabilir hale getirmek için ortaya çıkar. Birileri bizi kandırıyor. Gerçekler saklanıyor. Devlet bizi yönetmek için plan yapıyor. Bu tür iddialar belirsizlikle dolu zamanlarda rahatlatıcı olabilir çünkü kontrol duygusu sağlar. Ancak bu teorilerin sıkça düşürüldüğü tuzak, kanıt eksikliği ve yanlış bilgi yayımıdır. Peki halk neden hala bu şüpheye tutunuyor? Çünkü sadece sözde gizlilikler değil, somut sıkıntılar da var. Madenlerin çıkarımı ve işletilmesinde yaşanan sorunlar, yerel halkın çıkaramadığı zenginlikler, yatırım ve teknoloji eksikliği, devlet politikalarında yaşanan yetersizlikler. Bunlar insanların kendilerini dışlanmış hissetmesine neden oluyor. İşte bu durumlarda şüpheler haklılık kazanıyor. Çünkü gözle görülen eksiklikler ve sorunlar gerçek. Şüphe etmek insanın doğasında vardır. Ama şüpheyle körleşmekte. Komplo teorileri bazen haklılığın gölgesinde büyür. Asıl soru şudur. Hakikati ararken neyi kaybediyoruz? Ne kadar açık kalabiliyoruz? Türkiye, yüzyılların çalkantısı içinde kendini var eden bir millet. Sadece toprakların, madenlerin, petrolün ötesinde bir güç taşıyor. Peki bu gerçek güç nedir? Bugüne kadar sayısız iddia, komplo, gizli madde, arşiv belgeleri konuşuldu. Ama asıl önemli olan bütün bunların ötesinde saklı duran cevaptır. Birçoğu madenlerde, borda, petrolde arar gücü. Fakat gerçek güç sadece yer altındaki zenginliklerde değil, toprağı işleyen, geleceği şekillendiren insanındadır.
Türkiye'nin kalbinde yatan güç, zorluklara rağmen dimdik ayakta duran, hayallerinden vazgeçmeyen gençliğinde, kültüründe, dayanışmasında gizlidir. Tarih boyunca darbeler, krizler, dış müdahaleler gördü bu topraklar. Ama Türkiye her defasında yeniden doğmayı bildi. Bu maddi kaynakların ötesinde inanç ve kararlılığın, birlik ve beraberliğin gücüdür. Şimdi ise bilgi çağı kapısını aralarken bu direnç ve yenilenme gücü yeni yatırımlar, teknoloji, eğitimle birleşiyor. Gerçek güç dışarıdan dayatılan değil, içeriden yükselen bir alevdir. Türkiye'nin gücü ellerimizde, kalplerimizde, ufkumuzda ve en önemlisi bizim hikayemizde saklıdır. Bu topraklarda biriken her zorluk, her engel aslında yeni bir başlangıcın tohumudur. Şimdi bu tohumları birlikte yeşertme zamanıdır. Ve unutmayalım ki güç sadece sahip olduklarımız değil, sahip çıktıklarımızdır. Bilginin gücüyle kalkınan, sorgulamanın ışığında büyüyen bir millet asla karanlıkta kalmaz. Bugün belki yıllardır kafanızı kurcalayan sorulara birlikte cevap aradık. Ama aslında daha da önemlisi bir adım attık. Merak ettik, sorguladık, düşünmeye cesaret ettik. İşte asıl değişim burada başlar. Unutmayın. Bir ülkeyi değiştiren şey sadece kaynaklar, sınırlar ya da teknolojiler değildir. Asıl gücü, düşünen, araştıran, okuyan, öğrenmeye inanan insanlardır. Kütüphaneler kurmayan bir toplum, petrol kuyularına sahip olsa da gerçek zenginliğe ulaşamaz. Çünkü gerçek maden, toprağın altındaki değil, insanın zihnindeki cevherdir. Kendimize sormalıyız. Bugün ne öğrendim? Yarın neyi daha iyi yapabilirim? Ben bu ülkenin geleceği için ne üretebilirim? Hayat ezberlenmiş cevaplarla değil, sorulmaya cesaret edilen sorularla ilerler. Ve bu ülkenin sizin gibi düşünen, sorgulayan, gelişmeye açık bireylere ihtiyacı var. Bugün burada bitmiyor. Bu sadece bir başlangıç. Şimdi ekranı kapattıktan sonra ilk adımı atmak senin elinde. Kitap açmak, araştırmak, düşünmek ve en önemlisi kendini geliştirmek. Çünkü bu ülke potansiyelinin farkına varan bireylerle yükselecek ve belki de bu değişimin ilk kıvılcımı sensin.